Osmanlı İmparatorluğu niye çöktü? Arkadaşlar, ilk önce Atatürk'ün şu sözünü hatırlayalım. Tarih milletlerin yükselme ve alçalma sebeplerini ararken birçok siyasi, askeri, içtimai sebepleri bulmakla ve saymaktadır. Bu sözü hatırlayalım ilk önce. Şunu söyleyebilirim. Osmanlı ekonomisi savaştan elde ettiği ganimetlerden dayanamıyordu. O yüzden daha fazla para ihtiyacı vardı. Ve Osmanlı'da da para birimi gümüş akçeydi ve bu çok değersizdi. Çöküş nedenlerin en ana maddesi tabii ki de birinci ve açık ara önemli neden coğrafi keşiflerdir. Coğrafi keşifler sonrasında İspanyollar İnka ve Aztek imparatorluklarını yağmaladı ve Avrupa'ya tonlarca altın götürdüler. Böylece gümüşün değeri düşmüştü. Yani Osmanlı İmparatorluğu kısa sürede fakirleşti ve enflasyon başladı. 1580 yılında bir birim altın 60 birim gümüşe denk geliyorken 10 yıl sonra bu oran 120 birime kadar çıktı. 250 birime kadar da yükseldiği gözükmüştür 1640'larda. Yani Osmanlı İmparatorluğu 10 yılda iki kat daha fakirleşti arkadaşlar. Buğday fiyatları %2000 arttı. Yani ben şu an size resmini gösteriyorum. Bu resim 1469-1914 arası Osmanlı'da tüketici fiyatları. Diğer Osmanlı İmparatorluğu'nun Barut İmparatorluğu'ydu. Yani coğrafi keşiflerden sonra İspanyollar başka yollar bulunca maalesef çöküş geçtiler ve ilk kurulduğu döneme göre kalacak zayıf olan Anadolu beylikleri ve Balkan devletleri kolayca yenen Osmanlı batıda Kutsal Roma ve Doğu İran'la sınır komşu oldu. Bu iki güçlü devleti yenmesi daha çok zor ve masraflıydı. Bu da var arkadaşlar. Osmanlı sınırları genişledikçe orduyu sefere çıkarmak daha zor ve masraflı hale gelmişti. Şunu hatırlayalım. Osmanlı tarih boyunca en fazla ordusu 2. Viyana kuşatmasında kullanmıştır. Ve yaklaşık 350 bin Osmanlı askeridir. Bunu da hatırlatayım arkadaşlar. 5. Osmanlı doğal sınırlarına ulaştıktan sonra bu sınırları korumak için oldukça pahalı olan kale sistemine geçildi. Ve geç sisteme geçildi. Ve bu da çok masraflıydı. Coğrafi keşifler sonucunda baharat yolu önemi azaldı ve Osmanlı kendine bırakıldı. Bütün bu saydığım sebepler arkadaşlar Osmanlı ekonomisinin bozulmasına ve neticede Osmanlı ekonomisinin çökmesine neden oldu. Yani Osmanlılar açlık çekiyor. Neden çekiyor? İşte bunlardan çekiyor arkadaşlarım. Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Görüşmek üzere.